Gülümsüyor falan derken bir anda profesör kıpkırmızı oldu. Çık dışarı dedi bana. Efendim Arapça küfür ettirmişler profesöre. Kovdu adam beni sınıftan. Ne yapacağım ben? Allah'ım yarabbim. Eve de söyledik şimdi yani. Kovuldum oldum diyemem ki eve. Sabahleyin kalkıyorum, programı da vermiş bulunduk. Erkenden vapurla geçiyorum. Tekrar geliyorum. Kadıköy'de bir yere saklanıyorum. Şimdi İstanbul bu kadar yetmiş iki milletin olduğu bir vaziyette değil. Herkes birbirini tanıyor Kadıköy iskelesinde. Komşulardan biri görür diye saklanıyorum çünkü kulağımdan tutarlar, Burhan Bey biz bunu bulduk derler. Götürürler yani. Korkuyorum efendim. Bir haber çıktı Nisan ayında. Yani Şubat'ta vizesini vermeyen bir daha üniversiteler arası sınava giremeyecek diye. Eyvah, ben vizemi vermedim ki adam beni kovdu, ben ne yapacağım diyorum ya. Sabahleyin vapura biniyorum, başlıyorum ağlamaya. Allah'ım yarabbim falan diyorum. Herkes bana bakıyor. Böyle bakıyor. Kimseye anlatamıyorum derdim. Bir sabah bir kadın geldi. Yaşlı. Ne arıyorsun be dedi. Ne arıyorsun? Bir şey mi oldu sana? Ne oluyor? Dedi böyle böyle işte üniversitede. Aman boş ver dedi, okuyup da ne yapacağım be? Ne yapacağım okuyup da? Bak ben kalayım be. Ufacık çocuk okuttum. Şey yaptım. Kuyumcunun yanına girdim ilkokuldan sonra. Kuyumcuyu öğrendi. Kuyumcunun kızını aldı. Onunla evlendi. Orası beni evden kovdu şimdi. E ne yapıyorum oğlum? Herkes bize bakıyor. Vapurda herkes bize bakıyor. Deli bir şey gibi olduk ben. Aman dedim ya, bu delilikten kurtulayım oğlum, toparla kendini, git hocayla konuş. Gittim, hocam dedim, hatırlamıyorum. Hocam ne olur dinleyin. Ne olur dedim. Allah gani gani rahmet eylesin. Dinledi beni, anlattım efendim. Böyle böyle. Parmağım kırılmıştı, namus şeref sözü vermişti. İngilizce öğretmenim, tiyatro okuman gerekiyor filan. Baktı baktı, dedi ki oğlum bak, hayat çok ciddi bir maraton koşusudur. Hayatı öyle hafife almayacaksın dedi. Seni bir şekilde affederim. Bana da namus şeref sözü vereceksin. En dürüst, en yetenekli, en doğru tiyatrocu olacağına dair sınava girmiş gibi imza atacağım dedi. Namus şeref sözü verdim.
Ah be Altan abi. Keşke o bölümü bitirseydin. Sen şimdi bakan, ben müsteşar. Çorbamızı yerine bırakırız. Neyse, seni kanatmayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiği bir türkü var. Onu söylüyorum size.
Çalın davullar, Çaydan aşağıya. Aman aman, mezarımı kazın bre dostlar ya. Mezarımı kazın bre dostlar.